Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Öncelikle Çin'le ilgili bir haberle başlayalım. Çin'in silah sistemlerindeki eksikliğinin operasyonel yetenekleri zayıflattığından ve böylece alıcı ülkelerin savunmasız hale geldiğinden bahsedilmiş. Bu bağlamdaki haberimizde Çin'in Pakistan'a yelken açmayan gemi, ateş etmeyen silah sattığını görmekteyiz. Hatta Pakistan'ın projeye 150 milyon doların üzerinde yatırım yaptığı ifade ediliyor. Çin'in Pakistan için ürettiği sahil güvenlik gemisini görmektesiniz. Sürekli arızalandığından bahsedilirken geminin ana bataryası olan 30 mm topun devamlı bozulduğu yazılmış. Geminin dahili ve harici muharebe sistemlerinde problem var. Geminin ana makinesinde devamlı yakıt sızıntısı oluyor. Ayrıca gemide arıza gözlem sisteminin de devamlı olarak internal ve external hatalar verdiği yazılmış. Aslında geminin neresi sağlam onları saysak daha kısa sürede aktarabilirdik. Gemi demişken kendi ülkemizdeki TCG Anadolu gemisinden bahsedelim. Aslında öncelikle 30 Ağustos 2020'de teslim edilmesi bekleniyordu. Pandemi derken 2021 yılına kalmıştı. Daha sonrasında ise 2022 yılında en erken teslim edilmesinin beklendiği ifade edilmiş. Fransa, Amerika Birleşik Devletleri Irak'tan çekilse bile bölgede kalacak. Bu sözler Fransa Cumhurbaşkanı Macron'a ait. Kendisi dün Irak'taydı. Burada açıklamalarda bulundu. Ülkesinin ABD'nin çekilme kararı almasına rağmen terörle mücadele için Irak'a asker göndermeye devam edeceğini söylüyor. Gerçekten şaka gibi. Yine diğer haberimiz Afganistan'ın başkenti Kabil'de DAEŞ saldırısı sonrasında ölen ABD askerlerinin ülkelerine gönderildiği duyuruldu. Libya Başbakanı Abdülhamit Dibeybe pazartesi günü Ürdün'e gidecek ve burada aslında pazartesi günü kendisinin Tobruk'taki Temsilciler Meclisi'nin önünde sorgulanması bekleniyordu. Temsilciler Meclisi kendisine gelmezsen hükümeti düşürürüz açıklamasında bulunmuştu. Kendisi darbeci Hafter tarafındaki meclisi dinlemeyerek Ürdün'e gitmeye karar vermiş durumda. Dolayısıyla Tobruk'taki parlamento toplantısına katılmayacak. Bir ay önce haberini yapmıştık. Somali'de kadın polisler haramkat olarak bilinen polislerin ülkemize geldiğinden bahsetmiştik. Somali Emniyet Amiri Abdi Hasan Muhammed Hicar'ın da duyurduğu gibi dün itibariyle eğitimler tamamlanmış durumda. Türkiye'ye gelen ilk kadın Somali özel harekat mensuplarının eğitimleri tamamlanmış durumda. Türkiye hükümetine ve polis memurlarına Somali polisine verdikleri sürekli destek için teşekkür ederiz paylaşımı da yapılmış durumda. Yine Etiyopya'nın ayrılıkçı bölgesi Tigraylar kafayı bize takmış durumda. Tigray soykırımı 10. ayına yaklaşıyor cümlesi kullanılmış. Etiyopya Başbakanı Abiy Ahmet Ali ile Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın askeri anlaşmalar imzaladığı yazılırken Bu soykırımcı hükümetin Tigray halkına karşı daha fazla savaş suçu işlemesine izin verecek cümlesi kullanılmış. Dediğimiz gibi kime SİHA satsak zaten o ülkenin rakipleri ağlamaya başlıyor. Yine bugün önemli bir gün, tören düzenlenecek ve Akıncı TİHA teslim edilecek. Azami 6 ton kalkış ağırlığı ve azami 1,5 ton faydalı yük kapasitesinin olduğunu ifade edelim. Tabii ki de direkt ordumuzda kullanılacak diye bir şey yok. Çünkü SİHA Baykar tarafından test edildi. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin de bunu test etmesi bekleniyor. Buradan da 3-5 ay geçerse, dolayısıyla 5 ay sonra eğer testleri başarıyla geçerse operasyonel olarak kullanılabilir. Bazı iddialara göre 3 adet teslim edilecek. Daha sonrasında ise bu yıl itibariyle 6 ila 9 adet teslim edileceği belirtiliyor. Diğer haberimiz, Zambiya Hava Kuvvetleri şu anda Çin'de eğitim gerçekleştiriyor. Çin'den uçak satın alacakları için pilotların burada eğitimde olduğu ifade edilmiş. Fransa tarafından yapılan duyuruda Fransa'nın insani yardım operasyonları konusunda Taliban ile görüştüğü Macron tarafından duyurulmuş oldu. Afganistan'dan kaçan Cumhurbaşkanı Eşref Gani'nin kardeşi Haşmet Gani ki kendisi geçen günlerde Taliban'a bağlılığını bildirmişti. Abisi Eşref Gani'nin bir darbede öldürüleceği ve Emrullah Salih'in savaşı sürdürmek için yeni başkan seçileceği için Eşref Gani'nin kaçtığını belirtiyor. Burada Emrullah Salih'in şu anda Penşir'de bulunduğunu ve kendisini başkan ilan ettiğini hatırlatalım. Burada kardeşinin iddiasına göre dediğimiz gibi Gani kaçmasa Emrullah Salih darbe yapacak ve başa geçecekti cümlesi kullanılmış. Aslında mantıklı bir iddia çünkü Afganistan'ın savunma bakanı da Emrullah Salih ile beraber bölgeden kaçmış durumda. Penşir'deler şu an, bunu ifade edelim. Taliban'ın siyasi büro başkan yardımcısı da Hindistan ile ilişkileri yeniden kurmak için zeytin dalı uzatmış durumda. Buna Pakistan'ın tepkisi nasıl olacak, bunu da göreceğiz. Dünkü zirvede yine bir fotoğraf görmektesiniz. İlişkilerin 2017 yılında kesilmesinden bu yana ilk kez Birleşik Arap Emirlikleri Başkan Yardımcısıyla Mısır Cumhurbaşkanı Sisi ve burada Katar Emiri Temim bin Hamad El Sani'nin görüştüğü ifade ediliyor. Görüntüler Bağdat Konferansı'ndan. Tunus'un en büyük siyasi partisi Nahda'nın Tunus Cumhurbaşkanı'na suikast girişiminde bulunduklarına dair olağanüstü bir haberin ardından El Anvar gazetesine karşı bir şikayette bulunduğu ifade edilmiş. Yasal bir dava açılacak.
Tayvan'a gidiyoruz. Çin'in düşmanı Tayvan 1.4 milyar dolarlık savaş uçağı alacak. Tayvan, Çin tehdidine karşı silahlanmaya devam ediyor. Sadece geçen Haziran ayından beri 28 Çin askeri uçağının Tayvan hava sahasını ihlal ettiği yazılmış. Tayvan Hava Kuvvetleri halihazırda F-16 Blok 20, F-5, Mirage 2000 ve FCK-1 savaş uçaklarını kullanıyor. Burada Tayvan'ın daha çok savunma sistemlerine ağırlık verdiği ifade ediliyor. Kendi yerli sistemlerini geliştiriyorlar. Yine ABD tarafından burada kıyılara yerleştirilen bazı füze sistemleri de bulunmakta. Diğer haberimiz Eurasianet'te Türkmenistan'la ilgili yazı kaleme alınmış. Türkmenistan, komşu Afganistan'daki yeni gerçekliği kabul etmek için kapıdan hızlı çıktı cümlesi kullanılmış. Kabil'in teslim edilmesinden sadece 3 gün sonra Afgan hükümetinin elindeki son şehirlerden birisi olan Mezar-ı Şerif'teki Türkmen konsolosunun Taliban'ın Bel eyaletine atadığı valiyle görüştüğü yazılmış. En çarpıcı olan karşılaşmanın gerçekleşmesi değil, alışverişin ne kadar sıcak ve keyifli göründüğüydü. Türkmenistan Dışişleri Bakanlığı olumlu ve yapıcı bir görüşmeden söz ederek iki ülke arasındaki ilişkilerin kardeşlik niteliğine dikkat çekiyor. Aynı gün Türkmenistan sınırına daha yakın olan Herat'taki Türkmen diplomatlar ile oradaki Taliban temsilcisi arasında da görüşme gerçekleşti. Afganistan, Orta Asya ile Güney Asya arasında bir köprüdür. Dolayısıyla burada Türkmenistan, TAPI boru hattı üzerinden Afganistan'a gaz satmak istiyor. Burada Türkmenistan'ın Afganistan'a kimin gelip gelmeyeceğiyle ilgisi olmadığına değinilmiş. Türkmenistan gazı satsın yeter şeklinde değerlendirmeler var. TAPI'nin Türkmenistan için önemi elbette ülkenin ne yaptığını bildiğinden daha fazla doğal gaza sahip olması ve onu piyasaya sürmenin birkaç değerli yolunun olmasıdır cümlesi kullanılmış. Burada aslında Afganistan'la ilgili Taliban'ı tanımama mesajı veren tek ülkenin bölgede Tacikistan olduğunu belirtelim. Tacikistan, Penşir bölgesinde Tacik olan Ahmet Mesud'u destekliyor ve Taliban'ı tanımayacağını belirtiyor. Fakat o da ne kadar dayanacak bunu göreceğiz. Çünkü Rusya'nın Taliban'ı tanımaya hazırlandığını ifade edelim. Dolayısıyla İmam Ali Rahman da daha fazla Penşir'i desteklemeyecektir. Evet dostlar, ülkemizden ve dünyadan çok sayıda yeni gelişmeyi aktardık. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.